Anahtar Kampüs'ten hepinize merhaba. Bugün işleyeceğimiz konu toplumsal alanda yapılan yenilikler. Hazırsanız başlıyoruz. Şapka Kanunu. Nedenlerine bakalım. Tüm alanlarda yapılmış olan modernleşmeyi dış görünüşe de yansıtmak, toplumda kıyafet birliği sağlamak, tüm anlam ve görünüşte çağdaş bir toplum oluşturmak. Bu doğrultuda şapka kanunu çıkarılmıştır. Osmanlı Devleti'nde devlet memurlarına fes ve pantolon giyme zorunluluğu 2. Mahmut zamanında getirilmişti. Osmanlı Devleti'nde ilk defa böyle bir yenilik 2. Mahmut zamanında gerçekleştirilmişti. Cumhuriyet'in ilanından sonra yapılan yeniliklere şapka kanunu da eklenmiştir. Mustafa Kemal Kastamonu gezisine şapkayla gitmiştir. Mustafa Kemal'in buradaki amacı 1. Halkın tepkisini ölçmek, 2. Onlara örnek olmak. Yani halk böyle bir yeniliğe nasıl bir tepki verecek? Bunu ölçmek istiyor. 2. Bakın ben bunu takıyorum, siz de bunu takabilirsiniz mesajını vermeye çalışmıştır. Şapka kanunuyla şapka dışında bir şeyin kafaya takılması yasaklanmıştır. Bunlara örnek fes ve kalpağı verebiliriz. Kılık kıyafet kanunu. Osmanlı Devleti'nde şehirli, köylü, tüccar, Müslüman, gayrimüslim herkes kendine ait kıyafeti giymekteydi. Bu da Osmanlı Devleti'nde kıyafette birliğin olmamasına neden olmuştu. Devlet kıyafetteki kargaşayı ortadan kaldırmak, kıyafette birliği sağlamak için 1934'te bazı kıyafetlerin giyilemeyeceğine dair kanun çıkarmıştır. Bu kanun doğrultusunda dini liderler hariç hangi dinden olursa olsun dini kıyafetlerin ibadethaneler dışında giyilmesi yasaklanmıştır. Örnek verelim, Diyanet İşleri Başkanı dışında kimse dışarıda dini kıyafet giyemeyecektir. Bu kanun doğrultusunda. Kanunla beraber kılık kıyafette kargaşa sona erdi. Yani kılık kıyafette birlik sağlandı. Kılık kıyafet kanunuyla beraber milli birlik ve beraberlik de güçlenmiştir. Tekke, zaviye ve türbelerin kapatılması 30 Kasım 1925. İslam ahlakının, tasavvuf ilminin öğretildiği ve uygulandığı yerlere tekke ve zaviye denir gençler. Anadolu'nun Türkleşmesi ve Osmanlı'nın kuruluşunda çok büyük emeği olmuştur tekke ve zaviyelerin. Anadolu'nun Türkleşme sürecinde göçebe Türkmenlerin yerleşmesine, aynı zamanda yerleşik hayata alışmasına, çeşitli iş kollarına yönlendirilmesinde çok büyük faydaları olmuştur. Osmanlı'nın kuruluşunda da aynı görevi görmüştür. Anadolu'nun Türkleşmesi ve Müslümanlaşması noktasında çok büyük faydaları olan tekke ve zaviyeler zamanla kuruluş amaçlarından uzaklaşmışlardı. İnsanların dini duygularını sömürmeye başlamışlardı.
Zamanla toplumun birlik ve beraberliğine zarar vermeye başlamışlardı. Devletin laikleştirilmek istenmesi. Tüm bu nedenlerden dolayı tekke, zaviye ve türbeler 30 Kasım 1925'te çıkarılan bir kanunla kapatılmıştır. Gelelim sonuçlarına. Tekke, zaviye ve türbeler kapatıldı. Çağdaşlaşma ve laiklik alanında önemli bir adım atıldı. Şeyh, dede, derviş, mürit gibi kavramların kullanılması yasaklandı. Türbeler kapatıldı kapatılmasına fakat büyük din alimleri ve padişahların türbeleri kapatılmadı. Onlar açık bırakıldı. Takvim, saat ve ölçülerde değişiklik. Osmanlı'da kullanılan saat, takvim, ölçü ve rakamlar Avrupalıların kullandıklarıyla aynı değildi. Bu durum Avrupalılarla ticareti ve diğer ilişkileri zorlaştırıyordu. Aynı zamanda Osmanlı toplumunun içerisinde de ikilikler oluşabilmekteydi. Saatin güneşin doğuşuna batışına göre ayarlanması bir yerde saatin farklı olmasına, başka yerde farklı olmasına neden olmaktaydı. Ölçü birimlerinin farklı olması da yine toplum içerisinde ikiliklerin oluşmasına neden olmaktaydı. Avrupa ülkeleriyle sıkıntıları gidermek, Avrupa ile uyum yakalayabilmek, çağdaş ve modern bir ülke olmak ve ülkedeki kargaşaya yani ikiliğe son verip birliği sağlamak için bu konuların değişikliği için kanun çıkarılmıştır. Gelin sonuçlarına şöyle bir göz atalım. Hicri ve Rumi takvim yerine miladi takvim, Arap rakamları yerine uluslararası rakamlar, endaze, arşın, okka gibi ölçü ve uzunluk birimleri yerine litre, metre, kilometre, kilogram gibi uluslararası ölçüler kullanılmaya başlanmıştır. Yine Avrupalı devletlerle uyum sağlayabilmek için hafta tatili cuma gününden cumartesi öğleden sonra ve pazar gününe alınmıştır. Daha sonraki süreçte gençler, cumartesi ve pazar olmak üzere 2 gün hafta tatili olarak belirlenmiştir ve böyle kabul edilmiştir. Ülkede birliği sağlamak için uluslararası saat kullanılmaya başlandı. Osmanlı döneminde güneşin hareketlerine göre ayarlanabilen Alaturka saat kullanılmaktaydı. Bu da ülkenin farklı noktalarında güneş farklı saatlerde doğup farklı saatlerde battığı için ülkede saat birliği yoktu. Bunun yerine uluslararası saat kullanılmaya başlandı ve ülkede saat noktasında da birlik sağlandı. Bu kanun değişikliği sonrasında ülkedeki ikilikler son buldu ve ülkede birlik sağlanmış oldu. Yine aynı şekilde Avrupalı devletlerle olan ticari ilişkilerdeki sorunlar son buldu. Yani Avrupa ile olan uyumumuz daha iyi bir seviyeye geldi. Bu doğrultuda bu konuyu şöyle özetleyebiliriz. Avrupalılarla olan ilişkilerimiz, özellikle ticari ilişkilerimiz geliştirildi, ikilikler son buldu ve aradaki bazı sorunlar sona erdi. Yine bu doğrultuda ülkemizdeki ikilikler, kargaşalar son buldu ve birlik sağlanmış oldu. Bu alanda yapılmış olan yenilikler inkılapçılık ilkesi içerisine dahil edilebilir.
Soyadı kanunu. Osmanlı Devleti'nde soyadı yoktu. Nasıl hocam ya, insanlar birbirinden nasıl ayırt ediliyordu dediğinizi duyar gibiyim. İnsanlar mesleklerine, ailelerine, memleketlerine, lakaplarına ve unvanlarına göre çağrılıyordu. Yani bugün de toplumda var ya, hani Topal Hasan diyoruz. Adam topal değil oysa ki. Lakabı öyle. Ya da Köse Musa. Allah Allah, adamın sakalları var ya, niye Köse Musa diyorsunuz? Bir lakap takılmış ve toplum içerisinde böyle tanınıyor. Günümüzde hala devam ediyor böyle şeyler. Günümüzde de tanık oluyorsunuzdur gençler. Osmanlı Devleti'nde de durum bundan ibaretti. Soyadı kanununun olmaması askerlik, mahkeme, tapu, miras alanında, günlük hayatta ve kişilerin devletle olan ilişkilerinde sorun oluşturuyordu. Yani baktığımız zaman günlük hayatta, resmi işlerde, kişilerin devletle olan işlerinde bazı sorunlara neden oluyordu. Bu doğrultuda 1934'te soyadı kanunu çıkarıldı. Soyadı kanunuyla her aileye bir soyad verildi. Tabi bu soyadlar verilirken bazı kurallara uyulması gerekiyordu. Türkçe olması şarttı. Yani verilecek soy ismin kesinlikle Türkçe olması gerekiyordu. Rütbe, ırk ve millet adı olmayacaktı. Yani rütbe, ırk ve millet adı belirtmeyecekti. Gülünç ve ahlaka aykırı soy isimler verilmeyecekti. Bu şartlar göz önünde bulundurularak her aileye bir soy isim verilmiştir. Sonuçlarına bakalım mı? Resmi işlerdeki, toplumsal hayattaki sorunlar çözüldü, karışıklıklar son buldu. Ayrıcalık belirten ağa, hoca, hacı, hafız, molla, efendi, bey, paşa gibi unvanların resmi işlerde kullanılması yasaklandı. Yani resmi işlerde bunlar kullanılamaz. Ama hocam bugün kullanan var diyebilirsiniz. Özellikle belirtiyoruz. Resmi işlerde kullanılması yasaklandı. Yani resmi işlerde bunları kullanamaz. Yine aynı gün TBMM tarafından Mustafa Kemal'e Atatürk soyadı verildi. Mustafa Kemal hariç kimseye bu soyad verilmemiştir. Yine soyadı kanunuyla beraber toplumsal alanda eşitlik sağlandı. Eşitlik sağlandı dediği için halkçılık ilkesiyle alakalı yine şurada ayrıcalık belirten unvanlar yasaklandı diyoruz. Bu da halkçılık ilkesi içerisine dahil edilebilir bir yeniliktir. Türk kadınına toplumsal alanda verilen haklar. Daha evvel Medeni Kanun'dan bahsettik gençler. İzlemeyeniniz varsa şuraya bırakıyorum, izleyebilirsiniz. Medeni Kanun'la hatırlayacağınız üzere sosyal, kültürel, ekonomik, hukuk alanında kadınlara haklar verilmişti. Yani kadın erkek eşitliği bu alanlarda sağlanmıştı. Fakat özellikle belirtmiştik ve demiştik ki kadınlara medeni kanunla siyasi hak verilmemişti. Yani kadınlar toplumsal alanda, kültürel alanda, çalışma alanında, hukuk alanında erkeklerle eşitliği elde etmişlerdi.
Bir alan kalmıştı. Şimdi de o alanda kadınların eşitsizliğini giderme vakti gelmişti. Türk kadınına 1930'da belediye seçimlerine katılma hakkı, 1933'te muhtarlık seçimlerine katılma hakkı, 1934'te vekillik seçimlerine katılma hakkı verilmiştir. Kadınlara siyasi hak verildikten sonra siyasal alanda da, yönetime katılma alanında da, seçme seçilme alanında da kadın erkek eşitliği sağlandı. Bir uyarı yorumumuz var. Kadınların erkeklerle aynı haklara sahip olup onlarla eşit olduğu vurgulanırsa halkçılık, seçme seçilme hakkını kullanıp yönetime katılmaları vurgulanırsa cumhuriyetçilik ilkesi gelecek aklımıza. Bu cümleyi biraz açalım. Kadınların erkeklerle siyasi alanda da eşitliği vurgulanırsa halkçılık, fakat kadınların yönetime katılmaları vurgulanırsa cumhuriyetçilik ilkesi diyeceğiz. 034 BMW. Bu ne hocam ya? Kodlamamız. 1930'da belediye, 33'te muhtarlık, 34'te de vekillik seçimlerine katılma hakkı kadınlara verildi. 034 BMW olarak kodlayabilirsiniz. Cebinizde bulunsun, işinize yarayabilir. Bir hatırlatmada bulunayım gençler. Türk kadını dünyadaki birçok ülkeden evvel seçme seçilme hakkını elde etmiştir. Evet arkadaşlar, bugün masaya yatırmış olduğumuz toplumsal alanda yapılan yenilikler konusunu işledik. Bir sonraki derste görüşmek üzere.